Olmuş olmalı. Ee, öncelikle ben neden endüstri oturumundayım? Oradan başlamak gerekebilir belki. Ee, Ekim ayında, Ekim iki bin yirmide e, öğretim üyelerimizden e, Devrim Ünay ile birlikte bir e, şirket kurduk. E, İ T Teknopark'ta, Teknopark İzmir'de, e, Zoi Data isimli. Aslında burada, orada yaptığımız çalışmalardan küçük e, bir kısmını sunuyor olacağım. E, sunuma başlamadan önce sunumda nelerden bahsedeceğim? Öncelikle bir e, giriş yapacağım. İşte online shopping'de neden e, makine öğrenmesi algoritmalarına ihtiyaç duyuluyor? E, problem tanımımız ne? E, elimizdeki veri seti nasıl bir veri seti? Ve biz bu e, problemi çözmek için işte boosting algoritmaları, güçlendirici algoritmalar dediğimiz yöntemlere başvurduk. Neden bu yöntemleri tercih ettik ve bu yöntemlerin literatürde olan yöntemlere göre artıları nelerdir? Onları tanımlıyor olacağım. Sonrasında bulduğumuz sonuçları ve e, bir conclusion'la sunumumu tamamlıyor olacağım. Şimdi e, normalde işte geleneksel alışverişlerde nedir? Biz bir mağazaya gideriz. Mağazada bir satış temsilcisi vardır ve o satış temsilcisi yıllardan edindiği deneyimle sizin gözünüzden alışveriş yapıp yapamayacağınızı aslında anlıyor olur. Fakat online'da böyle değil. Online'da siz web sitesine girdiğinizde web sitesi sizi çok da fazla tanımıyor. Alışveriş yapıp yapamayacağınıza karar veremiyor. Ve çok büyük şirketler aslında bu satış temsilcilerini e, ne denir, taklit edecek sistemler kurmaya çalışıyorlar ki satışlarını arttırabilsinler ya da pazarlamalarını e, satın alma eğilimi daha yüksek kişiler üzerinde yoğunlaştırabilsinler. Böylelikle de pazarlama harcamalarından kısabilsinler. Ve e, iki bin yirminin ilk iki çeyreğini, şuradan belki videomu da atabilirim. Heh, daha iyi oldu. iki bin yirminin ilk iki çeyreğini kapsayan bir statistikanın raporu var. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, e-ticaret alışverişleriyle ilgili. E, iki, iki bin yirminin ikinci çeyreğinde tüm alışverişlerin artık yüzde on altıya yakını e-ticaret yoluyla yapılıyor. Bu aslında baktığınız zaman çok büyük bir market demek ve tahmin edebileceğiniz gibi aslında pandeminin başlamasıyla e-ticaret sektörü çok dramatik bir artışa, e, e-ticaret sektöründe çok dramatik bir artış oldu. E, aslında bunu Evet. Bunu başka araştırmalar da destekliyor. eMarketer e, diye bir şirket var. Onun yaptığı araştırmalara göre mesela e, gene Amerika'da Amazon, Walmart, eBay gibi şirketler e, e-ticaret satışlarının çok büyük bir kısmını kapsıyor. Ve bunların iki bin on sekizden iki bin on dokuza geçişte e, satış hacimlerini yüzde yirmi beşle, yani yüzde yirmi beş arttıran, minimum arttıran yüzde yirmi beş arttırmış e, ve birkaç tanesi de iki katına çıkartmış. Tahmin edeceğiniz gibi bir şirket için bir yılda e-ticaretten yaptığı satışları iki katına çıkartmak çok anlamlı. Bu da marketin aslında büyüklüğünü gösteriyor ve bu şu an için sadece Amerika özelinde yapılmış bir araştırma. Gene baktığımız zaman ilk on ülke işte Çin, Amerika, İngiltere, Japonya diye devam ediyor ve bunların da e, satışları milyar dolarlar e, civarında. Hepsinin de iki bin on sekizden iki bin on dokuza artmış durumda. E, burada dikkat çekmek istediğim şey şu an için daha pandemi koşulları bu rakamlara yansımış durumda değil. Yani iki bin yirmi birde yayınlanacak raporu görmüyoruz. Burada mesela yüzde on olan değişimlerin yüzde yetmiş, yüzde seksenlere kadar artmasını bekliyoruz e-ticaret sektöründe. Ve burada daha bu listeye girememiş, bu listeye, bu listede yer alamamış ülkeler var ve onların da bir e-ticaret ciroları var. Bunlar da göz önünde bulundurulmalı. Bu nedenle de bu alanda yapılacak yenilikler çok e, değerli diyebiliriz. E, peki biz burada ne yapmaya çalışıyoruz? Bizim asıl e, yapmaya çalıştığımız şey bir e-ticaret sitesinde sizin ayak izlerinizi takip ederek ne kadar satın almaya eğilimlisiniz. Satın, e, bu siteye girdiğinizde siz satın almayla mı çıkacaksınız siteden yoksa gezip gezip çıkacak mısınız? Amacımız bunu tahminlemek. E, bu konuda Sakar ve arkadaşları tarafından toplanmış bir veri seti var. E, Türkiye'de toplanmış bir veri seti. Columbia markası var. Belki biliyorsunuzdur, kıyafet markası. Columbia nokta com nokta tr üzerinden toplanmış bir veri seti. Bu veri seti üzerinde e, on iki bin üç yüz otuz farklı oturumdan veri toplanmış bir yıllık bir sürede. Veri setinin problemi şurada başlıyor. Bu veri setinin yüzde seksen dördü, yani örneklerinin yüzde seksen dördü, yaklaşık on bin beş yüz tanesi negatif sample. Yani kişi siteye girmiş, sitede gezmiş ve satın alma yapmadan çıkmış. Yani sizin aslında sınıflandırma yapmaya çalıştığınızdaki pozitif örnek sayınız negatif örnek sayınıza göre çok az. Bu da tabii ne yapıyor? Sizin sınıflandırma algoritmanızın bir bias'e neden olmasına yani neden oluyor.
Bu veri seti nasıl bir veri seti? Bu veri seti e, clickstream denilen kişinin işte siteye girdikten sonra tıkladığı her yeri kaydeden, her sayfada geçirdiği vakti kaydeden, e, kullanıcının işte oper, e, iş, e, işletim sistemini alan, tarayıcısı bilgilerini alan bir veri seti. Ve e, bu veri setindeki bizim e, şeylerimiz, öz niteliklerimiz şu şekilde e, adlandırılmış. Veri setindeki isimlendirmeler bu şekilde. Ben size çok kısa bir şekilde bunların hani ne anlama geldiğini tanımlayacağım. Çünkü e, konuya yabancı olan kişiler anlamayabilirler. Normal administrative diye adlandırılan şey sizin e, web sitesine girdiğinizde yönetim paneli tarafındaki geçirdiğiniz sayfa sayısı, işte siparişlerim sayfasında ne kadar durdunuz ve neden bu e, veri önemli? Çünkü siz oralarda daha çok vakit geçiriyorsanız satın almaya daha eğilimlisiniz. Aynı şekilde administrative duration dediğimizde bu yönetim paneli sayfalarında ne kadar vakit geçirdiniz? Bir sayfa sayısı, birisi ne kadar vakit geçirdiniz? Informational'da işte sizin adresinizi, kişisel bilgilerinizi güncellediğiniz sayfa sayısı ve informational duration'da o sayfalarda geçirdiğiniz süre. Yine bunlar da önemli çünkü siz adresinizi güncelliyorsanız satın almaya daha eğilimlisinizdir. E, product related dediklerimiz e, ürün sayfalarında ne kadar sayfa görüntülediniz ve e, ne kadar süre geçirdiniz. Bounce rate işte e, hemen çıkma oranları, kaç sayfa gezdiniz, special day özel güne denk geliyor mu, özel güne daha doğrusu denk geliyor mu değil de daha ne kadar yakınsınız? İşte bir anneler gününe ne kadar yakınsınız, sevgililer gününe ne kadar yakınsınız? Çünkü bugünlerde tahmin edebileceğiniz gibi e-ticarette de satış rakamları artıyor. İşte gün, hafta sonu mu değil mi, işletim sisteminiz, ee, daha önce bu siteye girip gir, traffic type dediğimiz daha önce siteye girip girmediğiniz, yeni ziyaretçi misiniz, geri gelen bir ziyaretçi misiniz gibi. Ve sonuç olarak revenue'da sizin e, şeyi satışta tamamlayıp tamamlamadığınız, yani alışveriş yapıp yapmadığınızı belirten öz niteliğimiz aslında. Ee, biz burada e, tekrar edeyim, amacımız neydi? Bir kişi siteye girdiğinde e, şeyle mi sonuçlanıyor? Yani alışveriş yaparak mı çıkacak, alışveriş yapmadan mı çıkacak? Buna göre ona özel belki de promosyonlar tanımlayarak alışveriş yapmasını sağlayabiliriz.
Bunun için de e, sınıflandırma algoritmalarına ihtiyacımız var. Biz burada boosting algoritmalarını kullandık. Boosting algoritmaları temel olarak e, farklı sayıda zayıf öğrenici algoritmaları alıyorlar ve hepsinin en iyi olduğu örnekler üzerinde çalışıp e, outputlar üretiyorlar e, ve güçlü bir sınıflandırıcı oluşturuyorlar. Bunların farklı, pardon, tabii farklı e, yöntemler var. AdaBoost bunlardan bir tanesi. AdaBoost ilk başta e, şey yapıyor. Bütün e, sample'lara eşit ağırlıklar veriyor. Sonrasında da her zayıf öğrenici e, sample'lar üzerinde öğrenme algoritmasını koşturuyor. Yanlış öğrenilmiş sample'lar üzerindeki weight'leri update ediyor ve update edilmiş e, ağırlıklar üzerinden yeni öğreniciler oluşturuyor. Ve sonrasında bu öğrenicilerin aldığı kararları belirli ağırlıklarla çarparak yeni güçlü bir öğrenici oluşturuyor. Ve siz test datanızı bu güçlü öğrenici, öğrenciye sokuyorsunuz. E, gradient boosting algoritması AdaBoost'a göre biraz daha farklı. E, zayıf öğreniciler e, bir sınıflandırma yapıyorlar. Sınıflandırmadaki hatayı mini, hatayı düzeltebilmek için ikinci bir zayıf öğrenici kurguluyorsunuz. Her seferinde bir önceki zayıf öğrenicinin hatasını minimize edebilecek şekilde e, zayıf öğreniciler kurguluyorsunuz ve sonrasında bu zayıf öğrencilerden güçlü bir öğrenici algoritması geliştiriyorsunuz. Ve son olarak e, Extreme Gradient Boosting metodu var. Bu son yıllarda e, ismi oldukça duyulmuş bir yöntem. Çünkü işte iki bin on yedi yılında yayınlandı sanırım. iki bin on yediden beri yarışmalarda çok e, büyük başarılar sağlıyor işte Kaggle gibi ortamlarda. Bunun nedeni de e, aslında bu bir yöntem değil. Bu X G yani Gradient e, Boosting algoritmasının bir e, şeyi, ne diyeyim, frame, yani Gradient Boosting Framework'ünü kullanan bir application diyebiliriz. Bir paket. E, bunun e, avantajı şu: sizin kayıp maliyet fonksiyonunuzun ikinci derecede türevini alarak aynı anda gradient boosting'e göre hem e, minimize edeceğiniz fonksiyonun şeyin adım sayısını hem de yönünü aynı anda buluyor. Bu da neyi sağlıyor? Algoritmanın hem daha hızlı olmasını sağlıyor. Aynı zamanda oluşturulan pakette işte sparse datalarla e, başa çıkma şeyi daha başarılı ve e, paralel öğrenmeyi mümkün kılacak şekilde yapılmış. Bu nedenle de hızlı.
Peki biz e, sonuçlarımızı nasıl değerlendirdik? E, genel sınıflandırma problemlerinde her zaman aslında bir confusion matrisi üzerinden işlem yaparsınız. Ve probleminizin doğasına göre işte e, doğruluk oranına bakarsınız e, ya da F-measure'a bakarsınız. Bu confusion matrisi nedir aslında? Sizin tahmin ettiğiniz e, satış diye tahmin ettiklerinizden gerçekten kaçı satış olmuş? İşte satış değil diye tahmin ettiklerinizden kaçı satışla sonuçlanmış, kaçı satış değilmiş. Gerçek ve tahmin edilen değerleri karşılaştırdığımız bir matris aslında. Burada doğruluk, doğru tahmin ettiğiniz pozitif ve negatiflerin toplamı bölü toplam örnek sayısı. <laughs> Fakat bu bizim örneğimiz için aslında çok doğru bir ölçüm değil. Neden çok doğru bir ölçüm değil? Çünkü bizim örneğin yani bizim veri setimiz çok biaslı bir veri seti. Yani yüzde seksen dört sample negatif, yüzde on altı sample pozitif. Yani ben hepsine aslında negatif desem bile benim doğruluğum yüzde seksen dört olmasını bekliyorum. Bu durumda aslında doğruluk benim için çok da önemli bir kriter değil. Bu noktada ne devreye giriyor? F bir measure devreye giriyor. F bir measure'da precision ve recall'un aslında harmonik ortalaması. Böylelikle aslında siz e, ne kadar pozitifi doğru bildiniz, ne kadar negatifi doğru bildiniz, bunlar daha fazla önem kazanmaya başlıyor. Biz bu, e, bu, bu çalışmada işte AdaBoost, Gradient Boosting ve X G Boost'u kullandık. E, dediğim gibi e, bu algoritm, e, dediğim gibi bu veri setini e, Sakar ve arkadaşlarının yayınladığı bir yayından aldık. Public bir veri seti. E, ve onlar bu veri setini e, yayınlarken e, Multilayer Perceptron e, kullanarak ve Support Vector Machine kullanarak aslında benchmark solution'ları yayınlamışlar. Buradaki amaç da bunlar, onların yayınladığı şeyi geçmeye çalışmak. Ee, gördüğünüz gri ile gösterilen değerler onların çalışmalarından alınmış değerler. Ee, burada açık ara görünüyor ki boosting algoritmalarının hem doğruluk oranları hem de F bir measure'ları aslında e, bir benchmark solution'a göre daha iyi. Yani biz e, satın almayla gerçekleşecek e, şeyleri daha rahat tahmin, daha doğru tahmin edebiliyoruz yüzde altmış altı oranında. Yani bu çalışmada bizim amacımız aslında makine öğrenmesi algoritmalarının e, e-ticaret problemlerine uygulanabilir olduğunu ve e-ticaret sektörünün e, pazar payının gittikçe ne kadar arttığını göstermekti. E, burada oluşturulabilecek her türlü e, otomatizasyon e, çok büyük karlılık getirecektir. O yüzden makine öğrenmesi algoritmaları bu çalışmalar için çok önemli. E, boosting algoritmaları ayrıca zayıf öğrencileri birleştirip bir güçlü öğrenci oluşturduğu için e, biased datada, yani yan, bir tarafa daha fazla ağırlık verilmiş datada e, oldukça güçlü bir şekilde çalışıyorlar. Bunları gösterdik. E, en iyi sonuçları XGBoost algoritmasıyla gerçekledik. Bunları Python'da implementation'larını yaptık. E, buradaki problemimiz şu, bizim şu an sistemimiz elimizde bir veri seti var ve bu veri seti üzerinden sınıflandırma yaptık ve bu sınıflandırma offline çalışıyor. Bunun online bir sisteme entegre edilmesi lazım ki kişi orada daha e, oturumunu kapatmadan satın alıp almayacağına karar verilip ona göre bir promosyonla ona cevap verilmeli. E, gelecekteki çalışmalar bu yönde olmalı. Ve e, yani bu şekilde işte dediğim gibi bir e, sınıflandırma yapıp o kişilere, e, sadece o kişilere özel içerikler ya da promosyonlar sunabiliriz. E, benim sunumum bu kadar. Teşekkür ederim. Dilediğiniz zaman e-mail ile, LinkedIn'den ya da Twitter üzerinden bana ulaşıp sorularınızı yönet- yöneltebilirsiniz. E, şimdi oturum.
Ee, Başak Hocam.
Heh, buyurun.
Merhaba. Ee, şimdi siz sunucu e, rolü geçtiğiniz için bir hemen ben de bir araya gireyim dedim.
Selam. Tamam. Ben sunumu açayım isterseniz.
Ee, şeyde bir tane bir tane soru geldi hocam. İsterseniz size bir yönlendireyim onu.
Tamam.
Ee, söyleyeyim. Şey, e, tam da sizin söylediğiniz e, nokta ile ilgili bir tane soru var. Bu online'a geçiş, yani online'da e-ticaret sistemi online'da çalışırken e, performansının nasıl e, ölçülebileceği ile ilgili soru şöyle. Şirketinizin çözümleri sistemlerine entegre edildiğinde, yani canlıya geçildiğinde satış rakamlarını daha iyileştirdiği nasıl ölçülebilir?
Hı hı.
Çok temel bir soru gelmiş. Buyurun.
Ee, şöyle ölçülebilir. Aslında e, bu şeyle ilgili. Mesela canlıda olduğunu düşünelim bu sistemin. E, canlıda olduğunda mesela sizin işte administrative duration'ınız ilk başta her zaman sıfır. Ve siz her zaman diyelim ki bu feature çok önemliyse satın almayacakmışsınız gibi sınıflandırılıyorsunuz. Ne zaman ki siz işte o sayfalarda daha fazla şey yapmaya başladığınızda canlıdaki sınıflandırmanız satın almaya doğru kayıyor. Bu noktada tabii ki de bu bizim sınıflandırma dediğimiz şey aslında bir probability, yani bir olasılık veriyor size. Satın alacak, satın almayacak. Diyelim ki sizin satın alma şeyiniz yüzde on olasılıkla gidiyor gidiyor ve ben size hop bir pop-up çıkarttım. İşte dedim ki Başak şunu işte şu kadar indirimli fiyata baksana satıyorum.
Sizin yüzde işte on on beşlerde gezen satın almanız o pop-up'a tıklayıp satın almayla sonuçlanırsa benim çalışmam başarılıdır. Ha ben yüzde doksanla zaten satın alacaktım diyelim ki olasılığım o şekilde devam ediyordu canlıda. O pop-up'a tıkladım. Evet, bunun için açıkçası hani tabii bunu canlıya alınca görmek lazım ama şu an için ben de şey diyemem. Bu adamı benim sayemde satın almaya yönlendirdim diyemem. Ama diğer türlü olasılıkları takip ederek düşük bir olasılıktan belli action'lar, yani belli tepkiler verdirterek kullanıcıya e, ölçümlenebilir. Ben öyle düşünüyorum. Tabii bu daha e, yani böyle çok küçük bir e, prototip bir çalışma. Canlıya alınması gibi bir şey de yok. Biz hani o araştırmacıların open veri seti üzerinde kendi çalışmamızı yaptık. Canlıya alınca her şeyde daha fazla problem çıkacağını da düşünüyorum.
O her problem için geçerli herhalde.
Evet.
Çok teşekkürler e, cevap için. Hocam oturum e, sizde tekrar.
O zaman şuradan kendimi tekrar oturum başkanı olarak göndereyim. Ee, Endüstri bir oturumumuz benim sunumumla son buldu. Ee, bir de Ercan Bey'in sorusu var e, ekranda. Onu da yanıtlayayım. Ee, Uygar Merkezimiz işte Yapay Zeka ve Veri Analitiği Uygulama Araştırma Merkezi İzmir Demokrasi Üniversitesi bünyesinde kuruldu. Resmi gazetede yayınlandı. E, Merkez Müdürümüz de Devrim Ünay hocamız olarak atandı. Şu an çalışmalarımıza başladık. Bir web sitemizi hazırladık. E, küçük küçük çalışmalara başladık diyelim. Detaylı bilgiyi Devrim Hoca'ya mail atarak ya da bizlere mail atarak e, alabilirsiniz. Ercan Bey'e de buradan cevap vermiş olayım. Ben oturumu kapatıyorum. Ee, Osman Hoca'nın e, moderatörlüğünde e, Endüstri iki oturumunu dinleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.